Merhaba Vizyon izleyicileri. Bu programımızda iç mimari ile ilgili konuşacağız. Çünkü biliyorsunuz çok önemli. Artık evlerimizde, iş yerlerimizde daha fazla vakit geçiriyoruz. Oradaki işlevsellik, güzel dekorasyonlar, yaşanabilir alanlar bizim için daha önemli. Bu yüzden bugün programımızda iç mimar bir firma konuğumuz var. Bakalım neler yapıyorlar, son trendler neler, bunları konuşacağız. Merve Benice ve Çiğdem Esra konuğumuz olacaklar. MB Partners Interior Architect firması. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler bizi davet ettiğiniz için.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür
İyiyiz.
Ayağınıza sağlık.
ederiz.
Sağ olun.
Siz de iyisiniz umarım. <laughs>
İyiyiz çok şükür. Hem hastalanmayalım hem de işimize devam edelim diye
Evet.
Evet.
uğraşıyoruz.
<laughs>
Biraz zor oluyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Bugünlerde geçecek. Şimdi mimariyi konuşacağız. Yeni trendleri konuşacağız.
Hı hı.
Firmanızı konuşacağız. Neler yapıyorsunuz ama ondan önce sizleri tanımak isterim. İzleyicilere de tanıtmak isterim. Merve Hanım, sizinle başlayalım.
Tabii. Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Endüstri Ürünleri Tasarım Bölümünden 2002 yılında mezun oldum. 2004 yılında da kendi firmamı kurarak iç mimarlık alanında çalışmalarıma başladım.
Harika. Çiğdem Hanım.
Evet, ben de aslında Merve ile üniversiteden arkadaşız. Aynı şekilde Mimar Sinan Üniversitesi Endüstri Ürünleri Tasarım Bölümünden mezun oldum 2002 yılında.
Hı hı, hı hı.
Ve ürün tasarımcısı ve mobilya tasarımcısı olarak çalışmalarıma devam ettim.
Orada bir yollar ayrıldı. Öyle mezun olduktan sonra arkadaşlık başka işlerde devam etti uzaktan görüşerek.
Yani evet, yollarımız ayrıldı demeyelim de hani ben iç mimarlık alanında devam ettim kendi firmamla.
Hı hı. İş hayatın. Hı hı.
Ben kurumsal hayatı tercih ettim. 18 yıl mobilya sektöründe kurumsal bir firmanın hem ürün tasarımcılığı hem tasarım merkezi yöneticiliği, tasarım direktörlüğü üzerinde görevler yaptım ve marka gelişimine katkı sağladım.
Hı hı. Harika. Sonra bir araya geldiniz ve yeni firmanızı kurdunuz.
Evet, evet.
Evet, hayalimizin peşinden koştuk.
<laughs>
Harika.
Yeni bir marka girişimine hem ortaklığa başladık,
Evet,
Hı hı.
iç mimarlık hizmetleri, hem de bir yeni marka girişimimiz oldu.
Çok yerinde bir ortaklık olmuş. Düşündüğüm zaman, şimdi sizden dinlediğim zaman siz iç mimarlıkta devam ederken, siz ürün tasarımları yaparken ve söylediğiniz firmada çok iyi bir firma yaparken sonra bir araya geldiniz.
evet.
Peki şimdi neler yapıyorsunuz birlikte?
Konut, ofis, restoran, sosyal tesisler, satış ofisleri, sosyal donatılar alanlarında hizmetler veriyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında biz bir tek hani mekanı tasarlamıyoruz. Yani bakış açımız biraz daha farklı.
Hı hı. Hı hı.
Aslında müşterilerimizin deneyimlerini tasarlıyoruz diyebiliriz.
Yani mesela mekanda neler yapması gerektiklerini ya da o mekanı daha verimli nasıl kullanabileceklerini mi tasarlıyorsunuz?
Tabii ki yani bir mekan tasarlarken bizim için hani fonksiyon, işlev bunlar çok önemli.
Hı hı hı.
Müşteriyi çok iyi bu yüzden de analiz etmeye çalışıyoruz.
Örnek vermek istersem mesela ben.
Evet.
Şimdi mesela bir restoran tasarlıyoruz. İşte yemek mutfaktan çıkınca sıcak sıcak hemen masaya gitmesi lazım. Mutfağın masalara yakın mı olması gerekir mesela?
Şimdi o nasıl bir yemek verdiğinizle alakalı. Sıcak mı yemek veriyorsunuz yoksa soğuk bir servis mi yapıyorsunuz?
Değil mi? Harika. İşte tam demek istediğim buydu aslında benim, değil mi?
O yüzden evet.
Bunların hepsini dinleyip sanırım ona göre çözümler üretiyorsunuz.
Yani tabii ki her proje bir takım farklılıklar içeriyor.
Hı hı.
Bu sebeple de dediğim gibi yani hani deneyimlerini tasarlıyoruz müşterilerimizin.
Siz ama 2004'ten beri zaten aynı şekilde çalışmalarınıza devam ediyorsunuz.
2004'ten beri. Aynen. Evet, keyifle devam ediyoruz.
Sonra Çiğdem Hanım katılınca
Evet.
Evet.
sanırım yeni bir pencere açıldı.
Evet.
Evet.
Bu sene
<laughs>
Hı hı.
itibariyle yeni bir oluşum içerisindeyiz.
Hı hı. Harika.
Merve'nin iç mimari projelerinin yanında ürün tasarımını biz portföye eklemek istedik.
Süper.
Şu anda da bir Tonin markasını kurduk. Tonin markasının mottosu insanın doğası için tasarım. Bunun üzerine markayı kurguladık. Markanın 3 tane farklı hizmet şeyi var, yapısı var. İlki kurumsal firmalara verdiğimiz ürün tasarımı desteği üzerinden geçiyor.
Hı hı.
Onlarla özellikle vizyonu yüksek liderlerle bir araya gelip markaların gelişimlerinde, yükselmesinde rol oynuyoruz. İkinci olarak danışmanlık ve ürün tasarımı da yapıyoruz.
Danışmanlık gibi. Değil mi? Hı hı.
Yani onların portföylerine bizim tasarladığımız ürünleri sokuyoruz.
Harika.
İkinci olarak da yaptığımız startup projeleri. Yani yeni bizim gibi aslında oluşmaya başlamış girişimcilere, vizyonu yüksek yatırımcılara bir rol oynayıp onların tasarım ihtiyaçlarını gideriyoruz.
Hı hı.
Üçüncü de Merve ile kendi en çok bizi heyecanlandıran kısım ürün, kendi tasarladığımız çevreye duyarlı ürün tasarımlarını yapıp müşterilere sunabilmek.
Evet. Kendi mekanlarımızda, evet, gene kendi tasarladığımız mekanlarda bu ürünleri
Evet.
Evet.
kullanabilmek şeklinde.
Sanırım biraz daha insanın doğasına, çevreye saygılı ürünler öne çıkmaya başladı, değil mi?
Evet, markamızın en büyük şeyi doğaya saygı.
Hı hı.
Burada ürün tasarımı üzerine biz ağırlıklı olarak çalışıyoruz. Üç farklı perspektifte hizmetimiz var burada. İlki kurumsal firmalarla birlikte yaptığımız işbirlikler. Onların kendi portföylerine, ihtiyaçlarına uygun ürün tasarımları yapıyoruz. Bu genelde ağırlıklı olarak mesleki deneyimlerimizden de kaynaklı mobilya üzerine oluyor. İkinci olarak yaptığımızda yeni startuplar projelerinde işte girişimcilere, destek vermek amacımız. Burada biz bir startup olmanın ne demek olduğunu kendi deneyimlerimizden de biliyoruz. Onlara yol haritaları çiziyoruz. Üçüncü olarak da bizi en çok heyecanlandıran Merve ile kendi ürünlerimizi yapmak. Bunu yaparken de tabii çevreye duyarlı ürünler, işte az enerji tüketimi yapan ürünler, daha az malzeme kullanımı ile ilgili ürün tasarılarımızı yapıp kendi projelerimizde üretmek hedefimiz.
Harika. Peki isim Tonin.
Tonin.
Tony.
Tonin'i birazcık ben merak ettim. Kelime anlamı olarak direkt bir karşılığı var mı Tonin'in? Yoksa bir bu yüzden böyle bir çıktı diyebiliriz.
Evet, <laughs> Tonin şöyle diyebilirim, uyum sağlamak. Çevremizde aslında yok, genel <laughs> genel bir terim.
Mimari bir terim mi? Genel bir terim. Ha, ben yok ilk defa duydum o yüzden.
Ton kelimesini aslında hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Türkçe'de de ton kelimelerini kullanıyoruz.
Evet.
Yani burada rengin tonu olabiliyor.
Sesin tonu, görüntünün tonu.
Sesin tonu, aslında ara elementler. Yani bizim uyum konusunda dedik ki çevreye uyumlu olmamız lazım, insanlara uyumlu, doğaya uyumlu olmamız lazım, yaşam alanlarına uyumlu olmamız lazım.
Hı hı.
Markamızın da ismini buradan uyumlu şeyle kurduk.
Şimdi şöyle mi olur iç mimaride? Örnek veriyorum, ben sizin ofisinize geldim. Ben evimin ya da iş yerimin tasarımı yapılmasını istiyorum. Yeni bir iş yeri açacağım. O zaman nasıl devam eder? Yani müşterinin orada talepleri nedir? Nasıl öğrenebiliriz Merve Hanım?
Öncelikle bizim sizi bir tanımamız gerekiyor.
Hı hı.
Siz kimsiniz? Ne işle ilgileniyorsunuz? Ya da eğer evinizi yapıyorsak, yani evinizi tasarlamayı planlıyorsak,
Hı hı. Hobilerim neler?
hobileriniz neler? Nasıl bir yaşam tarzınız var? Neler seviyorsunuz?
Kalabalık bir aile miyim?
Tarzınız nedir? Evet, tabii ki kaç kişi yaşıyor evin içinde?
Değil mi? Hı hı.
Onun dışında eğer iş yeri olacaksa kaç kişi çalışacak? Bu bölümler nelerdir? En son tabii pandeminin de hayatımıza girmesiyle bu yaşam alanlarını tamamen bu doğrultuda düzenliyoruz.
Etkisiyle biraz. Evet. Orada sanırım bu pandemiyle birlikte o biraz önce anlattığınız gibi çevreye duyarlı ürünler de biraz daha öne çıktı. Bu önümüzdeki tasarımlarda çok yansıyacak değil mi tasarımlara?
Evet, çevreyi çok kirletiyoruz aslında.
Evet.
Bu çok önemli. Sağlık çok ön planda.
Biraz da insanlarda şöyle bir bilinç uyanmaya başladı. Geri dönüşümlü ürünleri daha fazla kullanmak istiyorlar değil mi?
Çok çok mühim. Yani aslında bu yani geri dönüşümü de bizim kendi yaşamlarımızda da yani hayatımızın içine çok sokmamız gerekiyor.
Değil mi?
Mesela biz ofisimizde, evlerimizde buna çok dikkat ediyoruz. Gerçekten neredeyse hiç çöp çıkmıyor gibi. Her şey geri dönüşüme gidiyor. Bunu yaşamın tüm alanlarında eğer devreye sokabilirsek, yani bu çevre için çok önemli atılmış bir adım olacaktır diye düşünüyorum.
Çok daha önemli olacak. Evet, uzun zamandır çok kirlettik gerçekten dünyayı, denizleri,
Evet.
Evet.
her yeri. Sonunda da hepimiz şimdi ne oldu? Artık evlerde daha çok vakit geçiriyoruz.
Aynen öyle.
Daha natürel tasarımlar mı oluyor artık iç mekanlarda? Yani daha doğaya uyumlu, öyle keyif alabileceği, insanın çok sıkılmayacağı.
Şöyle şehirleşmiş özellikle metropollerde özellikle buna ihtiyaç var.
Hı hı.
Dolayısıyla mekan tasarımlarında özellikle doğayı ve yeşillendirmeyi ve nefes alabilir alanlar yaratmayı biz istiyoruz ve bununla ilgili kurgular yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Peki Merve Hanım, size sormak istiyorum. Şimdi endüstri tasarımı okudum dediniz.
Endüstri ürünleri tasarımı, evet.
Evet, ondan sonra da iç mimarlık olarak devam ettiniz.
Evet.
Neden?
Şöyle, endüstri ürünleri tasarımı Ar-Ge'si olan firmaları aslında firmalarda çalışmayı gerektiriyor ve bunlar da genelde şehir dışında oluyor. Ve açıkçası bu benim hani kendi tercihimdi. Şehir dışına çıkmamak, İstanbul içinde kalmak ya da hani stand firmalarında çalışmak gerekiyordu.
Hı hı.
Bu sebeple ben iç mimari alanına yönlendim diyebilirim.
Bir de bizim mezun olduğumuz dönemlerde bu meslek grubu da çok bilinmiyordu.
Tabii bir de o da var, evet.
Hı hı.
Yani ürün tasarımcısı ilanı belki bir tane, iki tane fabrika ortamlarındaki yerlerden ve Merve'nin
Değil mi?
Evet.
dediği gibi şehir dışından. Ben işte o adımı attım mesela.
Evet.
Farklı bir şehre taşındım. Hatta o dönem bayağı bir arkadaşlarımdan ne işin var gibi yorumlar almıştım. Ama bu adımı atmak gerekiyor ürün tasarımında.
Evet, ürün tasarımı.
Ama Merve'nin ki de zaten hepsi bir ürün. Aslında oradaki mobilyalar da bir ürün.
Evet.
Ama endüstriyel olarak üretilen, evet,
Yapılmıyor. Unique, kişil bazlı oluyor.
Hı hı. Şöyle, iç mekanlardaki ürün tasarımının öneminden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü bizim ülkemizde çok mimar vardır.
tabii ki.
Mesela herkes her şeyi çok iyi bilir ya.
Hı hı.
O yüzden böyle işlere de çok karışılır. Ama orada ürün tasarımı, mekan içinde kullanılacak ürünlerin tasarımının öneminden bahseder misiniz Çiğdem Hanım bize birazcık? Neden önemlidir ürünü tasarlamak?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, ben ilk mesleğe başladığımda güzel ürün tasarlama gibi bir şey vardı.
Hı hı.
Ama artık bu değerini kaybetti bence. Güzel tasarlamak sadece bir bunların elementlerinden bir tanesi
Bir de
Hı hı.
diyebilirim.
güzel, çok da göreceli. Hani kime
Evet.
Göreceli, evet, kişisel şeyler de değişebiliyor ama şu önemli olan bir işlevinin iyi yapılması, fonksiyonunun iyi yapılması, seçilen malzemelerin doğru konumlanması ve seçilmesi, kişiye uygun özelleşmiş unik tasarımların yapılması, bunlar çok önemli ve düşünülmesi gereken konular.
göre güzel?
Dolayısıyla buna doğru yönelim var ve değer katan projeler genelde bunlar oluyor.
Evet. Peki, şimdi hazır herkes mimar olur, herkes her şey olur demişken Bu işin zorluklarını biraz sormak istiyorum Merve Hanım size.
Tabii.
Yani gerçekten hiç mesela bu mesleği mimar oldu ya keşke iç mimarlık hiç bulaşmasaydım dediğiniz böyle zorluklar yaşadınız mı?
Ya tabii öyle demiyoruz. <laughs> Mesleğimizi çok seviyoruz. Ancak hani olmuyor mu kimi zamanlar hani mesleğin değerinin bilinmediği dönemlerden hepimiz geçmişizdir.
Tabii ki. Evet, evet.
Zorluğu şöyle, biz işimizle yatıp işimizle kalkıyoruz. Hani sürekli bir gelişim içerisinde olmanız gerekiyor. Sürekli her şeyi gözlemlemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Her proje bizim için çok farklılıklar içeriyor. Bu yüzden de hani standart bir işimiz olamıyor.
Hı hı.
Standart çalışma saatlerimiz olmuyor. Tabii ki bu hani kimi zaman özel hayatımızda da aile hayatımızda zorluklar oluşturabiliyor. Hem bir yani kadın olarak hem de bu İstanbul'un şartlarında biliyorsunuz hani çok yoğun bir şehir, çok kozmopolit bir yer, çok trafiği olan bir şehirde bir de iş yapmaya çalışıyoruz.
Sorumluluklarınız çok.
Tabii ki oluyor. Bir projeyi baştan sonuna çok iyi hani düşünmemiz ve organize etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Biz bir tek iç mimarlık tasarımı yapmıyoruz. Aynı zamanda bir de uygulamasını da yapıyoruz tasarladığımız mekanların. Tabii ki bu bağlamda bir takım zorluklarla da karşılaşıyoruz ama tabii ki yılmıyoruz. Bu zorluklar neler oluyor?
Yılmıyorsunuz.
İşte ürün tedariğinde problemler olabiliyor, yurt dışından gelen ürünler olabiliyor, üretimde çıkan hatalar olabiliyor, sevkiyatlarda çıkacak problemler oluyor.
Hı hı.
İşte gene yurt dışından gelen ürünlerde gümrük problemleri yaşanabiliyor.
Prosedürler.
Yani evet, çok fazla iş kalemi var.
Değil mi?
Yani o kadar çok işle ilgileniyoruz ki aslında her konu hakkında bilgi sahibi olmanız gerekiyor.
Hemen bir soru sormak istiyorum araya girip parantez açıp.
Bunu tabii, buyurun.
Peki Merve Hanım, ben mesela son zamanlarda çok fazla böyle sadelik, daha uzak doğu tasarımları sanırım daha fazla tercih ediliyor gibi geldi ama var mı müşterilerden gelen böyle talepler veya çizimlerinize yansıyan?
Şöyle, her dönem trendler çok değişkenlik gösteriyor. Mesela her senenin başında işte belli trendler açıklanıyor. Açıkçası çokça da trend var.
Hı hı.
Yani hani bir tarafta sadelik varken öbür tarafta hani over design tasarımlarla karşılaşabiliyoruz ya da önerilerle karşılaşabiliyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden bu hani trendlere hani bu kadar bağlı kalmak, evet o bizim tasarımlarımıza kimi zaman yön verebiliyor ama aslında bizler tasarladığımız mekanlarda daha çok zamansız ürünler kullanmayı ve zamansız mekanlar tasarlamayı tercih ediyoruz.
Harika. Peki bu işin zorluklarını sormuştum Merve Hanım'a. Keyifli yanlarını da size sormak istiyorum Çiğdem Hanım.
Evet, bu işin aslında tasarımın içinde olmak ayrı bir keyif. Tasarım mesleği kendini yenileyebilen
Baştan hemen başlayın. Hemen hemen hemen.
Tasarım içinde olmak aslında bizim için en büyük keyifli kısımlarından biri. Kendini yenileyebilen bir meslek grubu.
Hı hı.
Bu da bizi devamlı motive ediyor yaptığımız işlerde. Bir bulmacanın parçaları gibi düşünün. Küçük küçük yapı taşlarını bir araya koyuyoruz ve sonunda güzel bir sahne ortaya çıkıyor ve bu bizi çok heyecanlandırıyor. Keyifli kısmı bu diyebilirim.
Harika. Peki Merve Hanım'a da bu işteki başarı kıstasını soracağım. Bir mimar, iç mimar. Onu başarı, işte bu evet başardım bunu diyeceği şey nedir? Başarı nedir?
Ben şunu söyleyebilirim. Yani benim için başarı yaptığım işten mutlu olmak.
Hı hı.
Ya öncelikle ben beğenmeliyim ya da biz beğenmeliyiz, yani yaptığımız işten öncelikle biz memnun olmalıyız ki müşteri zaten bunu beğensin.
Hı hı.
Ve bu bizim sunabileceğimiz bir proje halinde olsun. Yani bu üründe de olabilir, işte mekan tasarımında da olabilir.
Hı hı.
Yani yaptığım işten mutlu olmak benim için bir başarı kriteri diyebilirim.
Fonksiyonel olması mı, tasarımın çok güzel olması mı önemlidir sizce?
Şimdi hepsinin bir arada olması <laughs> gerekiyor tabii ki yani.
Değil mi? <laughs> Değil mi? İkisinin birden olması.
Bir de yani şimdi güzellik çok göreceli, yani kime göre güzel?
Evet.
Önemli olan fonksiyon ve işte diğer beklentiler neyse, yani kalite, fonksiyon, işte doğru ürün kullanımı, hepsinin bir arada olması gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Doğru malzeme kullanımı, doğru renk kullanımı, hepsinin bir arada uyum içerisinde olması, hepsinin bir arada olması gerekiyor.
Evet, ben de mesela bu stüdyomuzu tasarlayan arkadaşımızı zamanında keşke yakalasaydım. <laughs> Neden diyeceksiniz? Çünkü metal masa yapmış. Stüdyoda aslında metal masa kullanılmaz.
Evet, sesi yankılanır.
İşte böyle bir, değil mi? Ses taşıması zor, sürekli dekor
Tabii tabii.
Taşıması.
değişir falan.
<laughs> Evet.
Evet.
Bunlar çok önemli. İşte biraz önce de söyledim ya, memlekette maalesef çok böyle mimarımız var. Mezun olmamış ama her şeyi karışır, her şeyi bilen.
Evet.
Neyse biz de onların içinde böyle kendimizi göstereceğiz. Mimarları tanıtarak artık lütfen bir iç mimarla tanışın, çalışın. Her şeyi biz bilmiyoruz. Peki bir tasarımcıyı en çok motive eden, böyle işe saldırmasını sağlayan şey nedir?
Şöyle, ya bizim motivasyonumuz müşteri memnuniyeti diyebiliriz.
Değil mi?
Evet, yani evet, tabii ki.
Genel olarak zaten öyle. Onlar memnun oldukça motive olmuş.
Aynen öyle. Çok zaten şöyle bir şey oluyor. Yani o kadar çok özellikle konut projelerinde müşterilerimizle o kadar çok beraber vakit geçiriyoruz ki ürün seçimleri olsun, hani onları tanıyabilmek adına işte yaşamların içine giriyoruz. Sonrasında da dost oluyoruz. Tabii ki onların memnuniyeti de bizi çok mutlu ediyor.
Harika.
Yüksek enerjili işler yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bu hem tasarıma hem de tasarım sonrası uygulama süreçlerine çok olumlu bir şekilde yansıyor diyebilirim.
Harika.
Peki son olarak programın başında bir startuplardan bahsetmiştiniz.
Evet.
Yeni firmalarla ilgili çalışmalarınızdan.
Evet.
Son olarak böyle yeni tasarım ofisleri, mimarlık ofisleri için neler yapıyorsunuz? Onlara neler önerirsiniz? Onları alırsam sizden çok mutlu olurum.
Startuplar bize geldiğinde genelde bir fikirleri oluyor. Nasıl bir ürün yapalım diye bize soruyorlar. Onlara bu konularla ilgili ürün tasarımı hizmeti veriyoruz ve onları bir noktadan belli bir noktaya taşıyabilmek, bazen de marka olabilmeleri için yardımcı oluyoruz.
Harika. Peki Merve Hanım, var mı son olarak eklemek istedikleriniz?
Bizi bu programa davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu. Kendimizi ifade edebildik.
Benim için de öyle.
Çok teşekkürler.
Ne kadar güzel.
Evet, teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim katıldığınız için.
Çok sağ olun.
Çalışmalarınızda da başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet vizyon izleyicileri, gerçekten yaşanabilir alanlardaki fonksiyonellik, tasarımın güzelliği, kullanmak ve mutlu olmak orada çok önemli. Başka programlarda tekrar birlikteyiz. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.